Merhaba, negatif enerjilerden arınmak için neler yapabiliriz? Bunun için 10 madde sıraladım sizlere. Ama öncelikle bu videomu sonunda faydalı bulmuşsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Alma verme dengesini bu şekilde sağlamış oluruz ve videolarım amacına ulaşmış olur. Evet, negatif enerjilerden arınmak için öncelikle <clears throat> ilk madde, kendinize değer verin ve kendinize mutlaka zaman ayırın. Daha sonra nefes egzersizleri yapın. Bunun için örnek bir video oluşturacağım. Olumlu düşünün. Ve mutlaka olumlu düşünmeyi artık alışkanlık haline getirmeliyiz. Sürecimiz gitgide zorlaşıyor çünkü. Çevrenizdeki insanları iyi seçin. Duygularınızı ifade edin. İçinize tutmayın kesinlikle. Doğada yürüyüşler yapın. Temizlik yapın evinizde, iş yerinizde. Kişisel gelişime yönelik aktiviteler yapabilirsiniz. Bunlar da negatif enerjilerden arınmamızı sağlar. Evcil hayvanlarla vakit geçirin. Ve son olarak size önerebileceğim dua edin. Aslında ilk başta bunu söyleyebilirim. Ya da yoga ve meditasyon yapın. Şimdi bunların ayrıntılarına geçecek olursak, kendinize değer verin ve mutlaka zaman ayırın kendinize. Kesinlikle kaliteli şekilde geçireceğiniz bir zaman dilimi ayırın mutlaka gün içerisinde. Kendinize zaman ayırmak hayatınızı dengelemenize ve kendinize odaklanmanıza yardımcı olur. Kendinize zaman ayırmak düşüncelerinizi toplamanıza, duygularınızı daha iyi anlamanıza ve negatif enerjileri uzaklaştırmanıza yardımcı olur. Kendinize ayıracağınız bu zaman diliminde kendinizi iyi hissettiren aktivitelerle uğraşabilirsiniz. Mesela kitap okumak ya da sevdiğiniz bir müzik dinlemek gibi. Kendinize her an değer verin. Unutmayın, bu hayattaki en büyük servetiniz kendinizsiniz. Diğeri, nefes egzersizleri yapın. Nefesinizi fark edin. Nefes egzersizi stresi azaltmak, zihni sakinleştirmek ve zihinsel odaklanmayı artırmak için kullanılmaktadır. Bunun için YouTube sayfamda örnek bir uygulama videosu da yapacağım. Olumlu düşünün ve her şeye rağmen huzurlu olabilmeyi önemseyin. Kendinize olumlu mesajlar verin ve olumlu düşünün. Hatta olumluyu düşünmek için kendinizi zorlayın ve bunu alışkanlık haline getirin. Zihninizi olumlu düşünmeye programlamak zamanla negatif enerjileri uzaklaştırmanızı ve onların yerini daha yapıcı ve olumlu düşüncelerin almasını sağlar. İşlerinizin istediği gibi gitmeyeceğinden endişeliyseniz ya da bu işim olmazsa diye sürekli düşünce içindeyseniz ve uykularınız kaçıyorsa elinizden geleni yaptınız mı bundan öncelikle bir emin olun. Cevap hayır ise huzurunuz kaçmasın çünkü riski artık göze almışsınız ve her duruma hazırlıklı olmalısınız. Biraz işiniz şansa kalmış.
Fakat elinizden geleni yaptığınızdan eminseniz böyle bir durumda içiniz rahat ve huzurlu olsun. Süreciniz yüksek ihtimalle sizin istediğiniz gibi sonuçlanacaktır. Ancak dış etkenler ya da başka sebeplerle olumsuz bile sonuçlansa önemli olan sizin huzurunuz. Bunu mutlaka huzurunuzu önemseyin. Çevrenizdeki insanları iyi seçin. Sosyal olarak birileri tarafından desteklenmek hayatınızın herhangi bir alanında zorlukları atlatmamızda yardımcı oluyor. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek duygusal olarak desteklendiğimizi daha güçlü hissettirebiliyor bizi ve negatif enerjilerden kurtulmamıza yardımcı olabiliyor. Duygularımızı ifade etmeliyiz negatif enerjilerden kurtulmak için. Duygularınızı ifade ederek içsel gerginliği azaltabilirsiniz. Günlük tutabilirsiniz ya da yakın arkadaşlarınızla konuşarak duygularınızı ifade edebilirsiniz. Ama kesinlikle içinizde tutup biriktirmeyin. Anlatamıyorsanız yazmayı deneyin. Doğada yürüyüşler yapın. Doğa yürüyüşü yapmak doğal bir stres azaltıcısıdır. Doğada yürüyüş yapmak, doğal güzellikleri seyretmek, kuş seslerini dinlemek ve temiz hava solumak, bunlar zihnimizi arındırmamıza ve negatif enerjilerden kurtulmamıza yardımcı olabilir. Temizlik yapın. Ev veya çalışma alanınızı düzenli olarak temizleyin. Temizlik negatif enerjileri uzaklaştırır ve alanınızı pozitif enerjilerle doldurur. Temizlik suyunuzun içerisine tuz, özellikle deniz tuzu ya da sirke ekleyebilirsiniz. Ayrıca adaçayı, defne yaprağı gibi tütsüler, doğal mumlar evinizin negatif enerjisini temizlemek için kullanılabilir. Evin havasını temizlemek için ise nane, kekik, lavanta gibi taze bitkiler yetiştirebilirsiniz. Bunlar da işe yarayabilir. Ayrıca kişisel gelişime yönelik aktiviteler yapabilirsiniz. Kişisel gelişim kitapları okuyun. Yapabiliyorsanız online eğitimlere ya da yüz yüze seminerlere katılabilirsiniz ve kendinizi geliştirmek için zaman ayırın. Kişisel gelişim negatif enerjilerden arınmanıza yardımcı olabilir. Evcil hayvanlarla vakit geçirin. Evcil bir hayvan edinebilirsiniz ya da sokak hayvanlarını besleyip onlara yemek ve barınma sağlayabilirsiniz. Evcil hayvanlara sevgi ve şefkat göstermek, aslında sadece evcil değil tüm hayvanlara sevgi ve şefkat göstermek sizi mutlu ederek stresinizi azaltabilir ve hayatınıza pozitif enerji getirebilir. Dua edin ya da yoga ve meditasyon yapın. Dua etmek zihnimizi dinlendirir. Korkuyu, kaygıyı ve duygusal acıyı hafifletir. Dua ederken hep olumlu düşüncelere odaklanırız çünkü. Ve pozitif şeyleri istediğimiz için farkındalığımızı o yöne çeviririz ve bu durum bizi sakinleştirir.
Ayrıca yoga ve meditasyon da sakinleşmemizi, rahatlamamızı, zihinsel ve fiziksel olarak sağlığımızın iyileşmesine yardımcı olabilir. Maddelerin dışında sayılabilecekler: düzenli egzersiz yapın. Sürekli olumsuz konuşan, sizi aşağıya çeken negatif insanları hayatınızda tutmayın ya da iletişiminizi sınırlandırın. Uyku düzeninize dikkat edin. Sağlıklı beslenin. Zararlı alışkanlıklarınızdan kurtulun. Unutmayın, hayatta her şey birbirini destekleyen bir bütünün parçalarıdır.